Kan alımı sırasında kullanmamız gereken aletler turnike, vakumlu tüp, holder ve iğne. İğne şu şekilde holder, bu da vakumlu tüpümüz, eldiven. Kan alımı sırasında önce hastaya ait bilgi formu kontrol edilir. Ondan sonra hastanın eğer açlık durumunda kan verilmesi gerekiyorsa aç ya da tok olduğu tespit edilir, teyit edilir. Ondan sonra kan alacak kişiye uygun bir pozisyonda oturması gerektiği söylenir. Sonra biz turnike bağlıyoruz. Turnike 10-15 santim kan alacak bölgenin 10-15 santim yukarısında olması gerekiyor.
Elini yumruk yap. 30 saniye geçmeyecek bağladığımız süre.
Evet, kan akışı iğneyi dar bir açıyla
Şu şekilde oval kısmı damardan içeriye
seçtiğimiz damara, evet, girecek şekilde
elimizle sabitliyoruz.
kan akışı olduğunu gördüğümüz an turnikeyi açıyoruz.
Elini aç.
Pamukları nereden çıkarabiliriz? İğneyi çekerken oldukça dikkatli olmamız gerekiyor. Ondan sonra iğne